Herkese merhabalar. Meme büyütme vakalarında protezi nasıl seçiyoruz? Büyüklüğünü ve şeklini. Şimdi damla protez mi koyacağız, yuvarlak protez mi koyacağız? Bu biraz hastanın anatomisiyle alakalı bir şey. Ve karar verecek daha başka bir sürü şey var. Mesela protez nereden konacak, hangi katmana konacak vesaire. Bunların hepsini bir kenara koyun. Bu videonun konusu meme protezinin büyüklüğünü nasıl seçiyoruz? Şimdi bu amaçla kullanılan bazı programlar var. Hastayı 3 boyutlu tarıyorlar kameralarla. Bilgisayarda bir modeli çıkartılıyor. İşte şu kadar protez konursa ne kadar, nasıl bir şekil olur vesaire. Bunu bilgisayarla programla yapanlar var. Bunu ben böyle yapmıyorum. Şimdi bizim kliniğimizde denemelik protezler var. Bunlar böyle büyük bir kabın içinde duruyorlar. Hastadan muayeneye gelirken desteksiz bir sütyen, yani içinde böyle pedi olmayan, silikon yastığı olmayan normal bir sütyen giymesini istiyoruz. Bir de üzerine ince bir tişört giymesini istiyoruz ya da yanında getirmesini. Hastada şöyle bir şey yapıyoruz. Hasta bana yaklaşık ne kadar büyüklükte göğüs istediğini gösteriyor. Eliyle ya da fotoğrafla gösteriyor. Ben de yaklaşık o sonucu verebilecek bir implantı, silikon protezi hastaya sütyenin içine yerleştirmesini istiyorum. Sütyenin içinde memeyi alttan destekleyecek şekilde bu implantı koyuyor hasta. Sonra da üzerine ince bir tişört giyiyor. Aynada kendisine bakıyor. Diyelim ki büyüklük hoşuna gitmedi. O implantı çıkartıp yeni bir implant koyuyoruz. Daha büyüğünü veriyoruz. Sütyenin yine alt tarafında memeyi alttan destekleyecek şekilde yerleştiriyor. Ve üzerine sütyenin tişörtünü tekrar giyiyor. Şimdi diyelim ki atıyorum 350 cc bir implanta karar kıldık. Hasta bu görüntüyü beğendi. Aynada baktı. Bu dedi tamam, böyle istiyorum dedi. Böyle görünmesini istiyorum. Şimdi implantı 350 cc tespit etmişsek ameliyatta 375 konmasını tavsiye ediyorum. Çünkü silikon protezi meme içine koyduğumuzda sütyenin içine, meme dışına koyduğunuz gibi etki etmiyor. Birazcık daha büyüğünü koymak gerekiyor.
Bu şekilde fiziksel olarak biz görerek tespit ediyoruz büyüklüğünü. Ama onun da birazcık yukarısını koyuyorum. Bunda tabii şu da etkili. Genellikle hastalar ameliyattan sonra şöyle söyler. Keşke biraz daha büyük koydursaydım. Yani hastanın tamam bu görüntü iyi, bu implantı istiyorum dediği hacmin biraz büyüğünü koymak iyidir. 300 cc bir protezle karar kıldıysak 325 ya da 350 koymak gerekir hastayı memnun etmek için. Çünkü memenin içine koyduğunuzda o dışarıya koyduğunuz gibi olmuyor. Biraz daha aza etki ediyor. Ben meme protezini bu şekilde seçiyorum. Bu yüzden kliniğimizde böyle büyük bir tabak içinde bir sürü protez vardır. 150 cc'den başlar, onlara 600'e kadar gider. Bence en doğru yol bu. Programlara çok güvenmiyorum. Valla onların kullanımı zor. Bazen de kötü etki yapıyor. Mesela geçen de bir arkadaş WhatsApp grubuna yazmıştı. Hasta sonucu gördü, kaçtı dedi. <laughs> Hasta bilgisayarda sonucu görmüş, yok demiş, ben vazgeçtim, gitmiş. Şimdi bakın, hastanın kendisini görmesi en doğrusu. Bunun için de başta söylemiştim, üstüne basarak tekrar söylüyorum. Petsiz, içinde böyle desteği olmayan bir normal bir ince bir sütyen. Bir de üzerinize giydiğinizde böyle göğsü gösterecek ince bir tişört. Hasta bunlarla gelirse silikon implantı meme altına sütyen içine koyarak üzerine de tişörtü giydirerek denersek çok daha net bir karar vermiş oluruz. Doğru olur, isabetli olur yani. Çok kısa bir video oldu ama bence çok önemliydi. Programları tavsiye etmiyorum. Ha, o programlar şuna yarayabilir. Hastaya meme küçültme yapmışsınızdır ya da meme dikleştirme yapmışsınızdır. Simetriyi göstermek için, hacimlerin eşit olup olmadığını tespit etmek için kullanışlıdır. Hastayı 3 boyutlu tararsınız. Asimetriyi, büyüklüğü vesaireyi, meme başlarının aynı seviyede olup olmadığını programdan takip edip değerlendirebilirsiniz. O daha güzel. Bence orada daha faydalı bu programlar. Ama protez seçimi bence elinizde protezlerle ve sütyen içine koyarak yapılması lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oldukça kısa bir video oldu. Diğer videoları da beklerim. Görüşmek üzere.